Gel, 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 gel. Gel kızım. Gel. Gel, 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 gel. <coughs> Tavuklarımıza yem verdi, buğday verdim biraz. Şöyle sizlerle bir paylaşım. Şöyle. Sabah sabah salınınca mutlu oluyorlar hayvanlar. Şöyle tekrardan kümesimize girelim. Arkadaşlar bugün sizinle kümesimizi de temizleyeceğiz. Ondan sonra yumurtalarımızı toplayacağız. Evet, görüyorsunuz. Kızım. Oy. Evet. Oh. Evet. Bakalım bugün kaç yumurta alacağız. Arkadaşlar dün vallahi maşallah 23-24 tane yumurta aldık. 26 tavuktan hemen hemen iyi bir oran. İyi bir orana çıktık. Şöyle. Arkadaşlar size geçen ilk videomda da söylediğim gibi tavuklarda bakım çok önemli. Özellikle kümes bakımı çok önemli. Tavuklarınızın sağlık güzel olmasını istiyorsanız mutlaka kümesinizi temiz, kuru tutmanız gerekiyor. Tavuklarımıza evden çıkan yeşillik artıklarını attık, yiyorlar. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi bugün sizinle bir kümes temizliğini de yapalım. Şimdi şuradan şöyle süpürgemizle bir süpürelim. Kendim rahat kullanacak şekilde ayarladım ben. Siz de nasıl rahat ediyorsanız kendinize güzel bir ekipman kurun. Hayvanlarınızı tertemiz bakın.
Evet, şimdi şöyle kontrol ettik. Bir şey yok. Şimdi şuradan ilacımızı da alalım. Evet, şimdi ondan sonra ekipmanımızı şöyle dışarı koyalım. Şuradan içeri gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi kümenin için temizliğine. Kanaatimce bu yaptığım temizliğin faydası çok büyük oluyor herhalde. Evet. Böyle biraz dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Durum bu. Gördüğünüz gibi böyle temizliyorum, dezenfekte ediyorum, temizliyorum. Daha şu follukların üstünü falan da bir sileceğim. Dezenfektanlı suyla.
Şöyle şuraları ıslatıyorum. Evet. Ondan sonra suyumuzu bir çalkalayalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar size demiştim bugün videonun da yumurta toplayacağız beraber diye. Buyurun şimdi toplayalım, temizliğimizi yaptık nasıl olsa. Şimdi yumurtlamaları da bitti. Bakalım bugün kaç tane yumurtamız çıktı. Şimdi şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21. Arkadaşlar bugün 21 yumurta çıktı. Öğleden sonra da tahmin ediyorum bir iki tane daha olur. Allah bin bereket versin. Allah olmayanlara da versin diyorum. Arkadaşlar bu videolarımı beğeniyorsanız beni takip etmeyi, aşağıda abone ol butonuna basmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.